İsmail Saymaz, 18 Ekim 2022, Halk TV.com.tr. Soma Hukuku. Olursa olsun, ölürse ölsün. Amasra'daki madende hayatını kaybeden 25 yaşındaki Berkay Kesimin mezarı başındaki acınası manzarayı eminim izlemişsinizdir. Üç imam, çömelmiş susarken, aralarında oturan Adalet Bakanı Bekir Bozdağ, tilavetle Kur'an okuyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan 41 işçinin ölümünü kader planı ilan eder ve sorumluluğu Allah'a havale ederse Adalet Bakanı da şüphelileri yakalatmayı bırakıp imamın yerine geçer. Olacağı budur. Facianın üzerinden 5 gün geçti. Amasra'da bir kişi bile gözaltına alınmadı. Bir kişi ifadeye çağrılmadı. Avukatlar kanıtların karartılmasından kaygılanıyor. Bozdağ'dan beklenen Tezel'den şüphelileri savcılığın huzuruna çıkartması ve tutuklatması iken Bakan Bey mezar başında Kur'an okuyor. Asıl işini yapmadığı gibi üyesi olduğu iktidarın sorumsuzluğunu ve ihmalini dini siyasete alet edip örtmek istiyor. Oysa ölenlerin ruhunu dindirecek ve geride kalanların yarasını sağaltacak olan adalet, yalnızca adalettir. Hani şu Bursa Mustafa Kemal Paşalı madencilerden esirgenen adalet. Mustafa Kemal Paşa Bükköy'deki maden ocağı 1990 yılından bu yana Nurettin Ercan'a ait Bükköy AŞ tarafından işletiliyordu. Ercan Ocağı şirketinde maden mühendisi olan Fahrettin Şolpan'a kurdurduğu taşerona devretti. Oysa kanuna göre iş yerinde çalışan bir kişiyle alt işverenlik ilişkisi kurulamazdı. Bükköy AŞ ile Şolpan arasındaki sözleşme hukuki sorumluluktan kurtarmak için kılıftan ibaretti. Bükköy Maden Ocağı bir facianın 19 yıl boyunca geliyorum dediği yerdi. Müfettişlere göre şirket ölçüm aleti ve gaz maskesi almadığı için 1991'de faaliyetten men edildi. Ve şirket 1992, 1995, 1997, 2003, 2004 ve 2008'de kusurlu bulundu. Faciadan 6 ay önce 9 Haziran 2009'da teftişte havalandırma sisteminin kurulmadığı, işçilerin gaz maskesi taşımadığı, gaz ölçümü yapan ve ikaz veren cihazın olmadığı saptandı. Buna rağmen eksiklikler giderilmedi. Patlamanın meydana geldiği 10 Aralık 2009 itibariyle manzara şöyleydi. Kömür çıkarmadan önce nefeslik adlı hava koridoru açılması gerekirken açılmadı. Dinamit patlatılırken gaz ölçülmüyordu. Metan artışını haber veren sesli ve ışıklı alarm yoktu. İşçilerin vakvak vak dediği cihaz alınsa metan artışı görülecekti. Çin'den ithal edilen anti-grizulu panolar depodaydı. Gaz maskesi vardı ancak işçiler eğitilmemişti. İşçiler o sabah yoğun gazdan etkilenmişti. Gaz ölçümü yapılsa ve işçiler boşaltılsaydı bir sonraki vardiyada facia yaşanmayacak, 19 işçi can vermeyecekti. Saat 19'a geldiğinde ateşleyici Ramazan Beştepe 5'er dakikalık arayla 3 dinamit patlattı, 4. dinamitte yer yerinden oynadı. Bükköy AŞ'nin sahibi Nurullah Ercan'ın da aralarında olduğu 7 kişiye taksirle birden çok kişinin ölümüne sebebiyetten Bursa 3. Ağır Ceza Mahkemesi'nde dava açıldı. İşletme müdürü Hayrettin Çelik, taşeron şirketin sahibi olan Fahrettin Şolpan ve Ocak şefi Bayram Erdoğan'a 6'şar yıl 8'er ay, patron Nurullah Ercan ve iki sanığa 5'er yıl verildi. 12. Ceza Dairesi iş kazaları için içtihat niteliğinde karara imza attı. Daireye göre sanıklar metan gazı olduğunu bilmelerine rağmen uyarı sistemi kurmamış, gaz ölçüm cihazı kullanılmasını sağlamamış, vakvak vak adlı aleti almamıştı. Havalandırma yapmayarak grizu birikmesine yol açmışlardı. Dinamit atımından önce ve sonra gaz ölçümü yaptırıp kaydettirmemiş ve anti grizulu ekipmanları kullanmamışlardı. Bu bir kusur değil olursa olsun düzeyinde ağır bir kasttı. Daire, olası kastla öldürmekten ceza verilmesini istedi. Bu en az 20'şer yıl hapis demekti. Kararda şöyle denildi. Defalarca tespit ve uyarılara rağmen hatalı, eksik ve tehlikeli çalışma yöntemini sürdüren sanıkların kusurluluk düzeyinin taksiri aştığı, bu şekildeki çalışmayla grizu patlamasını öngörmelerine rağmen engelleyici nitelikte çalışma yapmadıkları, mevcut tehlikeli durumu gizlemek suretiyle olursa olsun düşüncesiyle hatalı ve hileli faaliyetlerine devam ettikleri, olay sonucu 19 kişinin öldüğü Bükköy AŞ harekete geçti ve 19 işçinin ailelerini tazminata boğarak çekilmelerini sağladı. Dava Bursa 3. Ağır Ceza Mahkemesi'nde yeniden görülmeye başlandığında salonda ailelerden kimse yoktu. Mahkeme heyeti 3'e bölündü. Başkan, hümanizm ilkeleri gözetilerek hapsin para cezasına çevrilmesini, iki hakimden biri eski kararda direnilmesini, diğeri olası kastla öldürmek suçundan ceza verilmesini istedi. Hakimler uzlaşamayınca ilk kararda ısrar edildi. Savcılık itiraz etti. 12. Ceza Dairesi 24 Ocak 2019'da kararı bir kez daha bozdu. Dava 3. kez Bursa 3. Ağır Ceza Mahkemesi'ne geldi. Mahkeme 20 Eylül 2022'de karar verdi. Nurullah ve Osman Latif Ercan'la Şolpan, Çelik ve Erdoğan'a olası kasta öldürme suçundan 19 kez ayrı ayrı 20'şer yıl hapis verildi ceza ayrı ayrı 16'şer yıl 8'er aya indirildi. Ne var ki sadece sanık avukatları itiraz ettiği için aleyhe hüküm kurma yasağından ötürü önceki yargılamadaki cezalar yinelendi. Sanıklardan üçüne 6'şer yıl 8'er ay, ikisine 5'er yıl hapis cezası uygulandı. Bu infaz indirimleri hesaba katıldığında sanıkların cezaevine girmeyecekleri anlamına geliyor. Savcılık itirazda bulunsa Mustafa Kemal Paşa'daki 19 işçinin ölümünden sorumlu olanlar yüzlerce yıl hapis cezası almış olacaktı. Peki yatarlar mıydı? Hayır, yatmazlardı. Çünkü 12. dairenin odası kast içtihadı Somada da uygulandı. Soma AŞ yönetim kurulu başkanı Can Gürkan'ın da aralarında olduğu 4 sanığa 301 kez öldürme ve 162 kez yaralamadan ceza verilmesi istenmişti ki dairenin 5 kişilik heyetinin üçü değiştirildi. Bir eski bakan ve iki bürokrat atandı. Ceza bilinçli taksirle öldürmeye çevrildi. Gürkan tahliye oldu. İhtimaldir ki Mustafa Kemal Paşa davası Soma'yla aynı akıbete uğrayacak. Bakan Bozdağ'ın mezarının başında Kur'an okuduğu merhum genç bir işçiden ibaret olsaydı acıya tahammül etmek biraz daha mümkün olabilirdi. Ne var ki olursa olsun diyerek hatalı ve hileli faaliyetlerine devam ederek ölüme gönderilen binlerce işçinin üzerine adaletsizlik toprağa atılıyor. Selçuk Kozağaçlı ve Can Atalay gibi kahraman avukatlardan mahrum bırakılmış işçilere direniş kapısı kapalı, tevekkül kapısı açık. Erdoğan'ın kader planı yürürlükte. Bu Soma hukukundan beri böyle. Olursa olsun, ölürse ölsün. İsmail Saymaz